Süt verimiyle şaşırtan, et kalitesiyle fark yaratan bir sığır ırkı, Simmental. Peki neden bu kadar çok tercih ediliyor? Gelin birlikte keşfedelim. Merhaba. Bu videoda sizlere hem süt hem de et verimiyle dikkat çeken Simmental sığırı hakkında bilgi vereceğim. Simmental, kökeni İsviçre olan ancak bugün dünyanın pek çok yerinde başarıyla yetiştirilen kombine bir sığır ırkıdır. Yani hem yüksek süt verimi hem de et verimi ve et kalitesiyle öne çıkar. Fiziksel özelliklerinden bahsedecek olursak, Simmental sığırları genellikle açık kahverengi ve beyaz benekli olur. Geniş gövdeleri, güçlü kas yapıları ve sağlam ayak yapısıyla tanınırlar. İri cüsselerine rağmen sakin bir mizaca sahiptirler. Bu da onları kolay yönetilebilir kılar. Süt verimi açısından yılda ortalama altı bin ila dokuz bin litre süt verebilirler. Bu rakam beslenme ve bakım koşullarına göre artabilir. Ayrıca sütleri yüksek protein ve yağ oranı içerir. Bu da süt ürünleri üretimi açısından büyük bir avantaj sağlar. Et verimi konusunda da oldukça başarılıdır. Simmental danaları hızlı gelişim gösterir ve yüksek karkas verimi sağlar. Etleri hem yağ oranı hem de lezzeti açısından tercih edilir. Bu ırk farklı iklim koşullarına uyum sağlama konusunda da oldukça iyidir. Türkiye'nin birçok bölgesinde yetiştirilmeye uygun olan Simmental, yerli ve melez ırklarla kıyaslandığında daha ekonomik bir seçenek olabilir. Peki neden Simmental tercih edilmelidir? Kombine verime sahiptir. Yani hem süt hem de et verimi yeterli düzeydedir. Dayanıklı ve hastalıklara karşı dirençli yapısı vardır. Kolay doğum ve yüksek buzağlama oranına sahiptir. Sakin ve uysal karakteri vardır. Eğer hayvancılığa yatırım yapmayı düşünüyorsanız, Simmental sığırları hem verimi hem de ekonomikliğiyle kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir ırk. Simmental ırkı hakkında daha fazla bilgi edinmek ve hayvancılık üzerine içerikler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum.